Ben bir kabus değilim,yüreğini korkutma. Öfkem göğe erdiyse ülküme yok tavizim. Kin yutmuş kavgalarla sakın beni bir tutma. Kem dile yol gösteren bir lisanım azizim. Gaddarlık yapanların can evinde derdim ben. Gözü dönmüş hislere böyle korku verdim ben. Kul haliyle hallenen zavallı bir ferdim ben. Efkârına düştüğüm dert,tasanım azizim. Hakkı üstün tutmaksa vazgeçilmez emelim. Pejmürde hayatlara kolum, kanadım, elim. Ezelden masumların davasına vekilim. İnsanlık kervanında bir ihsanım azizim. Neyine tav olayım, neye vereyim önem? Zevk sefa hakkım diye inan yoktur bahanem. Can yakıcı olmadan can versin garip sinem. Tevazuyla yaşayan bir insanım azizim.